Bunun hiç affı yok ki. Evladını bile bile terk etmenin ne affı olabilir ki? Ne yapıyordur acaba? Aç mıdır? Tok mudur? Huzuru yerinde midir?
İyi misin Selda?
İyiyim anneciğim, iyiyim.
Neden ağlıyorsun?
İşte öyle saçma sapan <laughs> duygusallık.
Bilmediğin bir şey mi var?
Aa, ne olabilir ki?
Madem söylemek istemiyorsun.
Söyleyeceğim hiçbir şey yok anne.
Pekala. Benim seninle kahvaltıdan önce hemen konuşmak istememin sebebi çalışanlardan İpek.
Ne olmuş İpek'e?
Dün akşam hiç uyuyamadım. Adeta Sevim'in kopyası.
Kerim de çok etkilendi o benzerlikten.
Neyin nesi bu kız? Ne zaman çalışmaya başladı?
Öyle çok olmadı. Annesi var, bir üvey babası var.
Neden acaba bu kadar genç bir kız yatılı çalışıyor?
Çok iyi bilmiyorum ama Meryem Hanım'ın anlattığına göre galiba üvey babasıyla ilgili sorunları varmış.
Yazık. Neyse. Ben aşağı iniyorum. Hiç iyi görünmüyorsun. Toparlan sen de gel. Bütün aile kahvaltı sofrasında olsun.
Emir vermekten bir türlü vazgeçmiyor. Ne olursa olsun gece gündüz o hemşireyi görmek için bakım evine gitmeliyim. Asla pes etmemeliyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.